Bir zamanlar Mırmır adında sevimli bir kedi vardı. Sahibi Ayşe teyze, her sabah Mırmır'a özel taze süt alırdı. Bir gün yine mahallenin sütçüsünden taze süt aldı. Sütü Mırmır'ın önüne koydu, Mırmır keyifle içmeye başladı. Tam o sırada, karşıdan küçük bir yavru kedi geldi.
Merhaba Mırmır.
Dedi yavru kedi.
Bugün çok açım, hiç süt bulamadım.
Mırmır kasesine baktı.
Sadece kendime yetecek kadar var.
Diye düşündü. Ama sonra annesinin sözleri aklına geldi.
Paylaşmak sevgiyi büyütür.
Bir an tereddüt etti, sonra kasesini yavru kediye uzattı.
Hadi beraber içelim.
Dedi. Yavru kedi mutlulukla sütün tadını çıkardı. Tam o sırada sütçü amca onları izliyordu. Gülümseyerek.
Mırmır, paylaşmanın güzelliğini gösterdin. Sana fazladan bir kase süt veriyorum.
Dedi. Mırmır, şaşkın ama mutlu bir şekilde yeni kasesini aldı. O günden sonra, paylaşmanın sadece başkalarına değil, kendisine de mutluluk getirdiğini öğrendi. Ve artık süt içmek, dostlukla daha lezzetliydi.